Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sunar.
Genel izleyici.
Çevresinde saç ekimi yaptıran, kimse bulunmayan veya saç ekimi ile ilgili bilgisi olmayan kişiler bu işlem sonucunda gerçekçi olmayan beklentilere sahip olabiliyor. Saç ekiminden beklentilerin başındaysa işlemi tek sefer yaptırıp ömür boyu aynı şekilde kullanmak geliyor. Peki saç ekim işlemini tekrarlamak gerekir mi?
Genelde hastaların en büyük beklentisi bu işlemi bir kere de yapmak ve bir daha da saçla ilgili bir problemi olmamasını istiyor insanlar. E, bu son derece doğal, ben de isterim bunu, herkes ister ama maalesef saç devamlı dökülen ve bu dökülme süreci hiç bitmeyen bir yapıya sahip. E, burada e, bu işlemi ileriki zamanlarda tekrarlayacağınızı bilmek de önemli. Hatta ben size şöyle bir şey söyleyeyim. E, bizim verici bölge dediğimiz ve kökleri aldığımız ve hiç dökülmeyeceği iddia edilen bölgede eğer yeteri kadar ömrümüz olursa, yani yüz on yüz yirmi yılları yaşları görebilirsek o bölge de tamamen dökülüyor. Ee, onun için saç ekimini sadece bir sefer yapılan ve bir daha hiç yapılmayacak, bir kere seferde kurtulabileceğiniz bir işlem olarak algılamamak lazım.
Saç ekim işlemini tekrarlama gerekliliği herkes için aynı sebeple ortaya çıkmaz.
Bunun birkaç sebebi olabilir. Bir sebeplerinden bir tanesi, bir büyüme oranı kişiden kişiye çok değişir. Yani siz, e, santimetre karede yüksek sayıda bir folikül, e, ekimi yapmış olsanız bile bazı durumlarda, e, istediğiniz sıklığa ulaşamayabilirsiniz tek bir seferde. O zaman bunu ikinci bir seferde sıklaştırmak durumunda kalabilirsiniz. Bir başka sebep de saç dökülen, devamlı dökülen bir, e, dokumuz olduğu için yıllar içerisinde dökülmemiş ve ekim yapılmamış alanlar da döküleceği için o bölgeleri de tekrardan takviye yapmanız gerekebiliyor. Hatta bizim verici bölgede zaman içerisinde döküldüğü için daha evvelden dökül, ekim yaptırmış hastalarımız da mesela on yıl sonra geldikleri zaman biz gözlemliyoruz ki bizim ekim yaptığımız, çıkmış, büyümüş olan saçların da yüzde onu, bazen yüzde on beşi bu süre geçen süreç içerisinde dökülebiliyorlar. Yani, e, maalesef bu devam eden, tek bir seferde kurtulabileceğiniz bir işlem değil. E, ama sonuçları son derece doğal. E, insanlara yüz güldüren, özgüven kazandıran, mutlu eden, e, bir işlem. İşte sonuçta benimkiler de ekim. E, son derece mutluyum ama ileride tabii ki ben mutlaka bir ikinci seansa ihtiyaç duyacağım.
Deep Fresh yüzey temizlik havlusu uzman bakışını sundu.